Farklı bir sohbet var sırada. Yaz aylarında ülkemize gelmişken yakaladığımız bir konuğumuz var. Bugün bir yazarla değil ama yeryüzünün tüm mutluluğunu sesinde biriktirmiş, bazen de tüm hüznünü yansıtmış biriyle birlikteyiz. Leyla Gencer'le birlikteyiz ve onunla önce Tutkunun romanından, Zeynep Oral'ın bundan sekiz yıl önce yazdığı e, Leyla Gencer'in hikayesinden başlayacağız. E, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bir insanın, özellikle sizin gibi birinin e, hayatını elinde bir kitapta tutması nasıl bir şey?
Valla ben bunları belki de hep anlattım Zeynep Oral'a ama zannedersin başka kişilerle de konuştu ve ona göre bir, kendine göre bir e, anlatması var onun. Çok böyle güzel ve e, kolay bir e, üslupla yazıyor ve çok böyle biraz da bazen bir şeyler abartmış yani benim yani karakterimden falan belki de yani birçok e, e, kitaptaki yazılarının biraz daha e, bana benzeyen tarafları var ama benzemeyen tarafları da var gibi geliyor bana yahut da bana öyle geliyor bilmiyorum. Fakat e, eksi umumiyetle çok beğenildiğini biliyorum yani dediğiniz gibi.
Ben ilk yayınlandığında okumuş ve çok etkilenmiştim. Tabii etkilenmekte Zeynep Hanım'ın e, anlatımı çok önemli bir etken ama sizin hayatınız <laughs> başlı başına bir etken.
Onun anlatımı çok güzel.
Fakat ben şunu da merak ediyorum. E, hani yazarlar vardır, e, öyküleri ya da romanları filme çekildiği zaman hayır ben böyle düşünmemiştim, hayır ben böyle yapmamıştım derler. Siz kitabı okuduğunuzda hiç hayır ben böyle yaşamamıştım dediniz mi?
Hayır, böyle bir şey yok. Ama dediğim gibi bazı yerlerde Zeynep kendi görüşünden görmüş beni.
Zeynep Hanım e, bütün kitabı aslında sizin tutkunuzun üzerine kurmuş. Zaten isminden de belli.
Evet. O, o doğru, çok doğru.
Değil mi? Ama yani bu tutku...
Evet. O tutku olmasa ve bu tutku her zaman devam ediyor.
<laughs>
Ee, zaten böyle bir tutku olmasa bu da olmazdı. Bu okuduklarınız da olmazdı. Ve şimdi de yaptıklarım da olmazdı. Mesela bu Gencer yarışması, Scala'da ben bin dokuz yüz elli altı senesinde ilk defa girdim ve bin dokuz yüz elli yedide ilk defa söyledim, elli yedi senesinde. Ve şimdi bin, iki bin senesindeyiz. Ben hala Scala'da bu sefer e, hoca olarak, e, akademinin başında olarak yani gençleri yetiştirmek için orada vazifelendirdim. Ve ben bırakmak istiyorum, onlar beni bırakmak istemiyor. Yani benim Scala'daki e, bu kadar uzun zaman orada kalmam belki kimseye nasip olmadı şimdiye kadar. E, Hesap edersek el, kaç sene oldu?
elli altıdan tabii kırk dört yıl, kırk dört yıl.
kırk dört, kırk altı, kırk dört sene. kırk dört senedir ben Scala'dayım.
Sizin o tutkunuzu ve coşkunuzu hissettiğiniz, yazarken hissettiğiniz bir yazar var mı? Yani bu da böyle bir tutkuyla, coşkuyla yazıyor dediğiniz bir yazar var mı?
Ha, ben, ben size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben eskisi gibi kitap okuyamıyorum. Bir defa hem vaktim yok hem de e, başka müzikle uğraşmak, notayla uğraşmaktan artık fazla kitap okumaya vakit ayıramıyorum maalesef. Ben, benim başka bir tutkum da kitap okumaktır. Ben çok gençken, çocukken hatta on üç yaşında mesela ben bütün Fransız edebiyatını okumuştum. E, klasiklerden başlayarak Racine, Corneille, Molière, onların hepsini biliyordum. Hepsini okumuştum. Benim Fransız yazarlardan hala şimdi e, çok sevdiğim Balzac arada bir elime alır okurum. Ondan sonra André Gide okurum hala. E, ne bileyim Claudel'in eserlerini okurum. Yani bilhassa Fransız edebiyatının üzerine çok durmuştum o eskiden, yani genç, çok gençken. Onun da bir sebebi var çünkü benim bir e, mürebbiyem vardı iki yaşındayken. Annem ve babam böyle münasip görmüşlerdi. Ve ben Fransızcayı çocukluğumdan beri konuşuyorum. Ve tabii e, o, o vesileyle çok iyi öğrendim ve çok da bu edebiyat tutkusu da o zamandan başladı. Belki o çocukluğum, o Madame Lejeune'ün, yani bir Kontes Madame Lejeune'dü. <laughs> Biraz e, fakirlemişti ve benim ailem onu misafir etmişti. Ve onun belki çok büyük etkileri oldu benim. E,
Edebiyatı, Fransız edebiyatına yakınlaşmanız.
yalnız Fransız edebiyatını da tiyatroya ilgim, müziğe ilgim, e, bu ne bileyim e, Avrupa müziğini çabuk öğrenmem, kavramam, tam manasıyla derinliğine ulaşmam.
Hı hı.
E, bunlar bana herhalde yardım etti bu. Yani ilk insan çocukken, çokken ilk adımlar çok mühim biliyorsunuz.
İlk adımı, evet. Evet, doğru.
İnsanda içine yerleşiyor ve onlar insanın hayatı boyunca onu muhafaza ediyorsunuz.
Evet.
O meraklar o zaman başladı herhalde bende. Yalnız Fransız edebiyatı değil, bütün edebiyatlara çok merakım vardı. İngiliz, Alman, bütün Amerikan edebiyatı vesaire.
Evet.
Ve son zamanlara kadar çok okurdum. Çok da sevdiğim yazarlar var idi. İtalyanlar tabii, İtalyan mektebine de gittiğim için İtalyan edebiyatını da çok iyi bilirim diyebilirim.
Belki noksanlarım var. Türk edebiyatını daha az biliyorum gibi <laughs> geliyor ya. O kadar çok başka taraflara kırk beş senedir de hariçte ya Türkiye'nin dışında yaşamamın tesiri var.
Bunda hani Türkiye'nin dışında yaşamınızın da çoğunlukla geçmiş olmasının herhalde vardır, değil mi?
Evet. Evet, tesiri var. Ama takip etmeye çalışıyorum.
Leyla Gencer kendisiyle aynı duyguyu paylaşan bir yazar adı vermiyor ama büyük bir coşkuyla sanata duyduğu tutkuyu anlatıyor. Kitapça devam ediyor.
Kitapça devam ediyor. Ama aynı coşkuyu ve tutkuyu hissettim diyeceğiniz bir yazar var mı?
Her zaman, her zaman. O tut, tut, tutku, tutku meselesi mühim.
Öyle tek bir isim verebiliyor musunuz?
<laughs> Herhangi bir şeye başladığım zaman, yani yalnız yazar veyahut yalnızca müzik değil, yalnızca ne bileyim başka sanat kollarında mesela resime de meraklıyım. Tutkusuz olmaz bu. Eğer bir, şey, bir şeyi sevmezseniz onun tadını da almazsınız, değil mi?
Evet.
O zaman zaten okumazsın, zaten görmezsin. Zaten gezersen, gezersen bile sanat eserlerini görmezsin.
İlgilenmezsiniz zaten herhalde.
Çünkü görmek de görme, görmesini bilmek lazım.
Bakmasını <laughs> görmesini.
Bakmasını görmek, ancak onu bilirsen, hissedersen, onun bir evveliyatı varsa ona hazırlanırsan daha evvelden anlayabilirsin, değil mi?
Evet. Evet.
Herhangi bir mesela ne bileyim Rönesans zamanından ki resimler, İtalyan ne bileyim Tiziano'lar e, anlamazsın, değil mi yani? Hatta ne bileyim ekspresyonist, Fransız ekspresyonistlerini anlamazsın eğer bunların evveliyatını bilmezsen, bunlara alışmamışsan. Onun için ben benim tavsiyem bütün talebelerime de böyle söylerim her zaman. Her şeye merak edin.